Babacığım.
Sen yağmur ol, ben toprak, ıslat beni yar. Sen rüzgar ol, ben yaprak, savur beni yar. Sen gurbet ol, ben sıla, özle beni yar. Sen kabar ol, ben botan, seyret beni yar. Sen ozan ol, ben sıtran, söyle beni yar. Sen gurbet ol, ben sıla, özle beni yar. Sen kabar ol, ben botan, seyret beni yar. Sen ozan ol, ben sıtran, söyle beni yar.
Merhaba Nalan. Bu sen misin? Yoksa sen mi sandın? Çabuk biri cimciklesin beni. Şöyle bir ışığa gel de göreyim beni dümdüz eden o yalandan da yalan gözlerini. Merhaba Nalan. Amortiden mi çıktın be güzelim? Bak yine şapşal ettin bizi. Oysa, oysa ne çabuk unutmuştuk ve ne çabuk sona ermişti o gerzek pembe dizi. Hatırlıyor musun? Son bölümde sen bana yamuk yapıp fabrikatör İsmet Turan'ın Tarabya'daki köşküne gitmiştin. Hani arkadaşım Melek ablanın yanında beni acayip refüze etmiştin. İşte o an, işte o an gözümde bir eskicinin bile almadığı bir eski eşya gibi bitmiştin. Merhaba Nalan. Pişmanlıklar denizinin biletsiz yolcusu. Merhaba artist olma hayallerinin ikinci sınıf karakter oyuncusu. Vay anasını be sayın seyirciler. Vay anasını be sayın seyirciler. Vay anasını. Bak şimdi ağlarım ha. Bak şimdi ağlarım ha. Ne olursun İsmet abi kapat şu gözlerimin bozuk vanasını. Oysa, oysa o zehir kusan fabrika yolunda beraber ıslanmıştık biz nice yağmurda. Ve o gün, ve o gün Hasan abinin çarpıp kaçtığı bir hayvan yavrusuydu inleyen yol kenarı çamurda. Ve her zaman kendine ayırdığın o bencil yüreğin bir de o gariban köpek yavrusuna sızlamıştı. Ve ben seni, ve ben seni ilk defa böyle bilmiştim. Ulan damarlarım ilk defa derinden cızlamıştı. Merhaba Nalan.
Merhaba kadersizim, merhaba talihsizim, merhaba titreyen elim, sancıyan belim, ağrıyan dizim, vazgeçilmezim. Ama, ama Necdet Tosun öldü Nalan. Artık salatayı sen, yemekleri de ben yapacağım. Sami Azinses kadar olmasa da bahçeyi istediğin çiçeklerle donatacağım. Kemal Sunal da öldü Nalan. Ahmet Kaya da öldü. Yusuf Hayaloğlu da öldü. Yılmaz Güney de öldü. İyi kalpli amcaların hepsini birer birer uğurladık. Ve dünya kirlendi, filmler bozuldu. O masum sevdalar yaşanmıyor ki artık. Sen varsın, sen varsın, bir de ben varım. Bir de acımasız bir dünya var dışarıda. Esas film şimdi başlıyor. Ve bütün koltuklar bomboş bu hayat sinemasında. Merhaba Nalan. Sen gittikten sonra, sen gittikten sonra hiç sorma zaten. El attığım her işi çok geçmedi batırdım. Çünkü seni unutmanın bir tek yolu vardı. Bütün kazancımı alkole yatırdım. Ama, ama gelinliğin hala duruyor. Baba yadigarı memleketteki evi de satmadım. Yalanım varsa kalkmayayım şuradan. Ben seni, ben seni, ben seni bir tek gün unutmadım. Merhaba Nalan. Sen ortada sıçan, ben şaşkın körebe. Ulan seviyorum seni be. Ulan seviyorum seni be. Ulan nereden inceldiyse oradan kopsun Allahsızın kızı.
Sen bahar ol, ben ateş, Nevruz olalım.
Konseri niye burada veriyorsunuz? Herkes dışarıda. Ya dışarı dışarı amcalar da geldi.
Sen Nazım ol, ben Erdal, devrim yapalım.
Gece dörde kadar söylüyordu, halen devam ediyor. Bir tek bu
Söylesin ya.
Sen deniz ol, ben Erdal, dara gidelim.
enerjisi var.
Sen Nazım ol, ben Hikmet, sürgün olalım. Sen Yılmaz ol, ben Ahmet, sürgün olalım.
Çok güzel söylüyor.
Sen deniz ol, ben Erdal, dara gidelim. Sen Nazım ol, ben Hikmet, sürgün olalım. Sen Yılmaz ol, ben Ahmet, sürgün olalım.
Var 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 var. Ver.